Merhaba sevgili futbol severler. Bugünkü karşılaşmamıza hoş geldiniz. Yeni Malatyaspor kendi evinde Trabzonspor'u ağırlıyor bugün. Son haftaların formda takımı Trabzonspor bu serisini devam ettirmek istiyor. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Maça Yeni Malatyaspor başlıyor. Kanatsius Aqua'ya. Aqua sol kanattan gidiyor. Güzel bir pas gönderdi ama yetişemedi o topa Fofana. Şimdi Nwakaeme. Son haftaların formda oyuncusu. Beşiktaş derbisinde de müthiş bir performans sergilemişti. Şimdi Marlon. Marlon. Güzel hareketler. Marlon bir çalım attı. Şimdi Nwakaeme orada sıyrılamıyor. Bu pozisyonda devam ediyor ve top taca çıkıyor. Şimdi Yeni Malatyaspor. Güzel bir paslaşma. Orta sahada Kanatsius. Endaişe. Endaişe'den Tete'ye. Güzel bir pas. Şimdi aldı topu. Ortaladı. Savunma araya giriyor. Bu arada gol pozisyonu yanda out. Mutlak bir gol pozisyonu değerlendiremiyor. Sağ kanada açılan top. Ekuban. Onun pası Abdülkadir Parmak. Güzel hareketler. Abdülkadir gidiyor. Şimdi sol kanada bırakacak ama orada top geçmedi. Fofana araya girdi. Aqua. Sağ kanada Kanatsius. Tete'yi gördü. Tete. Güzel kontrol. Tete güzel hareketler. Şimdi yine Tete'ye geldi top. Ondan Adem Büyük. Savunma araya girdi. Çok güzel. Baker. Baker sağ kanatta gidiyor Abdülkadir Ömür. Çok süratli Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür gidiyor. Çok süratli gol. Abdülkadir son anda müdahale savunmadan. Ve savunma topu uzaklaştırıyor. Ekuban aldı topu. Ekuban o da topu kaybetti. Uzun bir. Şimdi Tete. Tete kontrol etti topu. Orada savunma araya girdi. Çok güzel bir pozisyonda. Vitor Hugo kontrol etti topu. Bu arada oyuncu sakatlandı. Evet, Tete oyuna devam edemeyecek.
Ve oyundan çıkıyor. Top Yeni Malatya'da, güzel bir degaj, savunmaya geri veriyor. Centilmen bir hareket. Vitor Hugo'dan Marlon. Marlon sol kanatta Nwakaeme. Çok güzel kontrol. Ekuban'ı gördü. Ekuban çok süratli. Ekuban güzel hareketler. Ekuban. Ekuban. Şimdi Abdülkadir Parmak. Ekuban'ı gördü. Ondan pas. Afobe kaleye baktı. Savunmadan geri geliyor top. Top savunmadan geri geldi. Bu arada şimdi sol kanada doğru uzun bir pas. Ama top out'a çıkıyor. Trabzonspor Baker. Uğurcan Çakır. Vitor Hugo. Güzel bir pas. Abdülkadir Parmak çok süratli. Abdülkadir Parmak. Şimdi Nwakaeme. Önünde boş bir alan var. Nwakaeme çok süratli. Nwakaeme kaleye baktı. Orada kontrol edemedi topu ve savunma araya giriyor. İyi bir pozisyondu. Değerlendiremedi Trabzonspor. Dakika 7, maçta 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Güzel bir pas. Aye. Onun pası. Sol kanada. Şimdi geldi oradan. Ortaya bıraktı. Tehlikeli bir pozisyon. Savunma araya girdi ve aldı topu. Şimdi kontra atak. Sol kanatta bomboş. Onun önüne o top geçmiyor. Yine Malatyaspor defansı orada topu kontrol etti. Şimdi Akwa, çok güzel hareketler. Akwa güzel paslaştı orada. Baker geçmedi. Şimdi sol kanatta Marlon. Marlon çok güzel sıyrıldı. Marlon, Nwakaeme bomboş. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme güzel hareket. Sert de vurdu. Savunmadan geri geliyor top. Nwakaeme'den güzel hareketler. Şimdi oraya güzel bir pas. Ve top taca çıkıyor sayın seyirciler. Trabzonspor tacı kullanacak.